Ay kızım.
Bak ponçik salak ponçik gülüyor. Salak ponçik salak ponçik.
Nasıl mutlu. <laughs> Gidişe bak.
Salak ponçik. <laughs>
Kızım ağacın kovuğundaymış kızım. Çıkıverdi beni görünce. Artık buraya alıştı yavrum. Evden attılar. Kardeşleri de vardı. Onlar şu anda yanımda yok. Heh. Heh. Heh.
Ya даже чемодан
Gel. Kızıma mama vereyim. Gel kızım. Heh. Bu biraz bu bunun üç tane yavrusu vardı yavrum. Al kızım gel gel. Mama vereceğim kızım. Gel gel. Al, al. Ye kızım bak nasıl acıkmış. He?
Ponçik tuvaletini yaparken utanıyor.
Senden mi?
Utanıyor tuvaletini.
Kakasını mı yaptı?
Ben görmedim. Çişini yaptı galiba.
He. Senden utanmıştır. Ponçik. Cüce kadın.
Bakışları da aynı sen.
Ay ay sev diye bekliyor bak. Öp onu öp. Öp Ponçik'i. Öpünce de utanıyor biliyor musun sarılınca? <laughs> Çok değişik. Kızım. Ama benim güzel kızım. Ay benim yavrum. Ye. Ye kızım, yaş mama da. Dur çantamda kaldı mı? Yaş mama. Size gelene kadar bütün yaş mamaları yiyorlar. Yetmiyor ya. Löp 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 löp. Açıyorum bitiyor, açıyorum bitiyor. Aa bak kardeşi de geldi. Evet artık alıştılar bana yavrum. Sahiplendi beni. Şurada yaş mama paketi vardı galiba bir tane. Önceden kalma. İnşallah duruyordur ha. Aa bak bir tane çantamda. Böyle yedek koyuyorum atıyorum. Neyli ki bu? Tuna, tunaymış. Bir tuna. Ha. Dur. Kuru mamanıza katayım da bereketlensin. Oğlum. Oğlan mı bilmiyorum ama erkeğe benziyor. Bir tane de var kardeşler de. O çevreye gitmiş şimdi. Canım kızım. Geldin mi kardeşinin yanına? Ay yavrum. Diğer kız, bir kız kardeşleri de var. Üçü böyle burada kalıyorlar yavrum. Kadın getirip evden bıraktı. Bunun üç yavrusu vardı. Sonra kayboldular.